İngiltere Premier Lig'de 12. hafta tamamlandı. 12. haftası tamamlanan Premier Lig'de deplasmanda Chelsea ile 4-4 berabere kalan Manchester City ki maçı biraz konuşacağız. 4-4'lük bir maç oldu açıkçası. 28 puanda Manchester City ve liderliğini sürdürüyor. 27 puanlı iki takımdan Liverpool senin takımın ikinci sıraya yükseldi. Arsenal 3. sırada. Deplasmanda Wolverhampton'a 2-1 mağlup olan ve son iki haftada puan alamayan ki iki hafta önceki yayınımızda şampiyonluğa mı gidiyor acaba Tottenham derken orada da bir soru işaretimiz vardı.
Evet.
Acaba diye konuşuyorduk. İki haftada puan alamayınca 4. sıraya geriledi ve 26 puanda Tottenham. 25 puanlı Aston Villa 5. sırada ve bu sezon açıkçası ilk 6'da göremediğimiz bir takım. Luton Town'u 1-0 yenen ve 21 puana ulaşan Manchester United 6. sırada. Niye I diyoruz? Çünkü ben Manchester United'daki durumun değişmesi gerektiğine inananlardanım. Özellikle Ten Hag hocanın artık bırakması gerektiğini düşünüyorum ya da kulüp yönetiminin görevine son vermesi gerektiğini düşünüyorum. Fakat onlar ısrarla Ten Hag Hoca ile devam ediyorlar ama yine son bir haber okudum. İstersen o haberle başlayalım.
Tamam.
Malum Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi karşılaşması var Manchester United'ın, temsilcimiz Galatasaray'la. İstanbul'da oynanacak karşılaşma. Eğer o karşılaşmadan Manchester United kötü bir sonuç alırsa Ten Hag'la ayrılma noktasına gelineceği yönünde bir haber okumuştum. İstersen bu haberle de başlayalım. Bir genel değerlendirme zaten alacağım senden 12. haftayla alakalı.
Şimdi şöyle aslında dediğin gibi geçen haftaydı yine İngiliz gazeteleri yazmıştı. Bir şekilde ligdeki maçtan sonra yani City maçından sonra mağlup oldular biliyorsun 3-0. Son şansları denmişti. Ondan sonra bir galibiyet aldılar. Luton'u yendiler. Sonra Kopenhag'da evet yenildiler ama günün sonunda Galatasaray maçı onların Şampiyonlar Ligi'nden gruptan çıkması için artık son şansı. Çünkü kazanırlarsa aynen öyle.
Ya tamam ya devam maçı.
Bence son bir şans daha verdiler. Tabii şimdi şöyle bir durum var. Az önce puan durumunu saydın. Yani zirvedeki takım 28 puanda. İşte o kadar eleştirdiğimiz United 21 puanda.
21 puanda.
Yani ligdeki tablo da aslında belki Erik Ten Hag'ın görevinden alınmamasına neden oluyor. Ki yine bir haber okumuştum. Bilmiyorum, teyit etmek açısından da sana da sorayım. Sanırım Ferguson'dan sonra Manchester tarihinde en fazla 50 maçta 30 galibiyete mi ne ulaşan ikinci teknik direktörmüş. Yani bu bile şu anda onun görevde kalması için büyük bir neden.
Ama Ten Hag zaten ilk geldiğinde çok başarılıydı. Yani ona kimse laf söyleyemiyordu.
Geçen seneden.
Acaba yeni bir Ferguson, geçen sene yeni bir Ferguson mu geliyor diye konuşmuştuk ama bu sezon tam tersi.
Evet.
Yani ne oyuna doğru düzgün müdahalesi var, ne aslında yıldızlarla oluşan bir kadroyu yönetemiyor.
Dolu.
Çok Acayip bir durum. Altay Bayındır oyuncumuz orada daha bir kere bile forma giymedi. Onana'yı gördükten sonra kalede açıkçası Altay'ın ben Manchester United'da oynayacağını düşünmüştüm. Bank oynayacağını düşünmüştüm. Ama Onana ısrarı devam ediyor. Bu arada Onana kötü bir kaleci değil. Yani o kadar eleştiriyoruz, laf söylüyoruz ama kötü de bir kaleci değil ki. Geçen sezon Inter'i sırtlayan adamlardan bir tanesiydi. Ama bu sezon maalesef iyi durumda değil. İyi duruma gelene kadar da Altay'ı oynatması gerektiğini düşünüyordum ama oynatmadı. Son maçları Galatasaray maçı açıkçası teknik yönetimim United'da bekleyip göreceğiz.
Umarım temsilcimiz burada kazanır ve Erik Ten Hag'ı da biz alkışlarla uğurlarız. Bu arada Onana, evet buradan uğurlarız, iyi olur.
Buradan uğurlarız, evet.
Onana bu sene kötü kaleci değil, çok kötü kaleci ama ısrarla devam ediyor. Yani onun öyle bir ısrarı var. Sadece Onana değil aslında, bazı oyuncularda sürekli bir ısrarı var. Hollanda inadı diye bir şey de yok yani dünyada, bilmiyorum şu ana kadar duymadım ama onun bir inadı var. Onana bu sene birçok maçta belki de Manchester United'ın yenilmesine sebep oldu ama ısrarla oynatmaya devam ediyor. Mesela şöyle bir şey yapabilir. Bazı maçlarda belki işte City maçında diyelim ki birinci kaleci Onana'yı görüyor ama bazı maçlarda Altay'a şans verebilir. Belki bir İngiliz taraftarlar da bir görebilir. Yani Altay'ın duruşu özellikle cepheden pozisyonlarda bence kaledeki duruşu Onana'ya göre bence daha üst düzey ama onu maalesef göremedik. Bakalım hayırlısı.
Ben Afrika Kupası ocağı bekliyorum. Afrika Kupası'nda zaten Onana gidecek. Büyük ihtimal Kamerun tekrar Onana'yı çağıracak ki çağırmıyordu aslında.
Evet.
Song çağırmıyordu hatta. Rigobert Song Galatasaray'da da oynayan Kamerunlu teknik direktör, Kamerun milli takım teknik direktörü. Sebebi ise çok ayağıyla oynuyor diye almıyordu. Yani Onana ayağıyla oynayabilen bir oyuncu. Zaten United'a gitmesinin sebeplerinden de bir tanesi o. Ama maalesef yediği golleri gördükten sonra artık kalecimiz Altay Bayındır'ın da United'da oynama zamanı geldi diyoruz. Umarım bir an evvel formasına da kavuşur Altay diyelim. Ve istersen Premier Lig değerlendirmesini yaptık. Haber başlıklarımıza da bakalım. Şöyle bir haber başlığı var, hemen söyleyeyim. Burada çok övdük, övmeye de devam edeceğiz gibi gözüküyor. İngiltere'de gerçekten VAR ve hakem skandallarını bir an evvel çözüyorlar. Yine VAR ve hakem skandalları vardı açıkçası ve tartışmalar çok fazlaydı. Hemen VAR kayıtlarını açıkladılar hiç tereddütsüz bir şekilde. İngiltere Premier Lig'de 4 Kasım günü oynanan Newcastle United Arsenal maçı ki teknik direktör Arteta, Arsenal'in teknik direktörü çok sert eleştirilerde bulunmuştu VAR'la alakalı. Ve Fulham Manchester United karşılaşmasında verilen kararlar çok tartışılmıştı. Arsenal menajeri biraz önce de söylemiştim, Arteta da VAR sistemini çok ağır sözlerle eleştirmişti. Geçtiğimiz haftada zaten detaylı bir şekilde konuşmuştuk bu durumu. Premier Lig Hakem Kurulu Başkanı Howard Webb bu iki maçta tartışılan pozisyonların VAR kayıtlarında açıkladı ve tartışmaların da önüne geçti. Açıkçası ben artık bizim ligimizde de Trendyol Süper Lig'de de VAR kayıtlarının geçen sene iki maç için açıklanmıştı ama VAR kayıtlarının açıklanmasını bekliyorum. Artık istiyorum. Yani bir an evvel açıklansın ki durum anlaşılsın. Yani hakemler ne konuştular, ne yaptılar, niye böyle karar verdiler? Özellikle son hafta bizim ligimizde oynanan birkaç maçta gördüğüm manzaralardan sonra artık bu kayıtların İngiltere gibi bir an evvel açılmasını, açıklanmasını bekliyorum.
Burada bir sakınca görüyor musun açıklanmasında? Ya burası gizli bir saha değil yani.
Ben bir sakınca görmüyorum.
Nihayetinde insanlar konuşuyor, değil mi? Biz de görüyoruz bazı pozisyonları.
Ben niye açıklanmadığını biliyorum. Hakem camiasını korumak için açıklanmıyor.
İyi de yani hakem camiasını koruyacağız diye de bu kadar tartışılacak birçok pozisyonda neden verilmediğini anlıyor olmamız lazım. Şimdi senin, benim ki buraya aslında çok girmek istemiyorum ama zaten konuşuyoruz birçok yerde. Senin, benim ya da birçok kişinin ortak fikri olan bir pozisyonda hakem o pozisyonu incelemiyorsa veya yani orta hakem çalmıyorsa, VAR hakemi de uyarmıyorsa burada bir gariplik var.
VAR, AVAR, yan hakem, dördüncü hakem, maçın hakemi, yardımcı hakemler.
Yani
Yani bir sürü hakem var ve görmüyorlar. Ya da göremiyorlar.
şimdi ya da göre o zaman bir problem var. Yani bizim VAR'da bir problem var. Şimdi VAR'ın amacı ne? İngiltere için de aynı, dünya için de aynı. Hakemin gözünden kaçırdığı şeyi ağır çekimde yavaşlatarak farklı açılardan izleyip karar vermek. Burada 8 tane göz var VAR'da, AVAR'la beraber. Şimdi 8 göz herkesin ortak karar verdiği bir pozisyonda, ortak fikir yürüttüğü bir pozisyonda bir şey veremiyorsa, vermiyorsa ben artık başka şeyler aramaya başlıyorum. Şimdi o yüzden de bu konuşmaları duymamız lazım. Ne konuştu, ne karar verdi, niye vermedi? Değil mi? Niye vermedi?
Açıkçası ben merak ediyorum. Yani neler konuşuluyor, ne yapılıyor?
Yani İngiltere bunu şeffaflıkta yapıyorsa demek ki yapılabilirmiş.
Herkes yapabilir. Yani İngiltere bunu açıklıyor ve açıkladıktan sonra tartışmalar bitiyor ve yaptığı açıklamalarda detaylarını da okudum.
Evet.
Dinledim de bu arada. Şöyle bir durum var. Aslında VAR'ın doğru karar verdiği ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu kayıtları çıkartınca VAR doğru karar vermiş. VAR tartışmaları da ortadan kalkıyor bu sayede. Ama bizim ligimize baktığımızda maalesef Avrupa'dan futbol programımız ama biraz da bu tarz durumlara geçtik. Kusurumuza bakmayın, biraz da sinirleniyoruz böyle durumlarda. Çünkü futbolu seviyoruz. Futbolun doğa akışında, doğru akışında devam etmesi gerektiğine inanıyoruz. O yüzden de İngiltere yapıyorsa biz de yapmalıyız ve VAR kayıtlarını açıklamalıyız diyorum. Ve diğer konu başlığına da geçelim. Açıkçası sağ dışı VAR kayıtları şu bu, evet bunlar kötü konular. Bir de futbolun güzel tarafı var. Futbolun güzel tarafı bu hafta, geçtiğimiz hafta İngiltere'de oynanan bir maç. Chelsea Manchester City maçı. 4-4'lük bir maç. Tam anlamıyla 4-4'lük bir maç.
Evet.
Çok keyif aldım izlerken. Çok eğlendim. Çok güzel pozisyonlar gördüm. İki takım da çok güzel oynadı. City'nin öne geçip de, bu kadar öne geçip de
Yakalandı.
yakalandığı, Az maç vardır. Onlardan bir tanesi oldu. Chelsea şeytanın bacağını kırdı diyebiliriz bu maçta. Evet, galip gelemediler. Son dakikalarda penaltıyla berabere kaldılar ama Chelsea'nin oyununda alkışlamak gerekiyor. Ne dersin 4-4'lük maç hakkında? Özellikle sonrasında da Cole Palmer hakkında artık konuşmalıyız.
Katılıyorum. Şimdi şöyle tabii çok ciddi bir yağmur vardı.
Hı hı.
Hani öyle deriz ya, yağmur gibi goller geldi.
Goller geldi.
<chuckles> Yani inanılmaz bir maçtı.
Aynen öyle.
Ben de yayındaydım. Bir taraftan bu arada iki maç vardı. O sırada ligimizde Adana Demirspor Fenerbahçe mücadelesi.
Fenerbahçe maçı.
Bir taraftan da bu maç, bir taraftan sürekli gol oluyor. Diğer tarafta hiç olmuyor. Bir anda böyle bir gittim geldim yani. Yani belki de son yıllarda gördüğüm en müthiş meydan okumalardan birisiydi bu arada.
Hı hı.
İki takım da geri adım atmadı gerçekten son dakikaya kadar. Muhteşem bir mücadeleydi ya. Yani 4-4 değil belki 7-7 bitebilirdi. O kadar.
Pozisyon da var tabii.
Evet, pozisyon da var. Bu arada çok bariz hatalar falan da yapılmadı. Yani bayağı takır takır top oynuyorlar, pozisyona giriyorlar. Ama tabii son dakikada Diaz'ın yaptığı hata bu seviyeye çok yakışmadı.
Hı.
Ben yine de Guardiola hocamızın oradan boynu bükük ayrılmamasını isterdim <laughs> ama maalesef yani maça da yakıştı gerçi. Chelsea'yi de takdir etmek lazım. Bir hafta önce de Tottenham'a 4 atmışlardı.
Hı hı.
Dörder dörder devam.
Dörder dörder. Eylül ayında gol atamayan bir takımdan bahsediyoruz.
Umarım devam ederler. <chuckles>
Kasım ayına geldi. Dörder dörder atmaya başladı. O da enteresan.
Ama iyi bir kadrosu var.
Çok.
Pochettino tabii bu sene belki bir geçiş dönemi oldu. Geçiş sezonu olabilir.
Ben nedense Pochettino'yu sevmiyorum. Oynattığı oyunu sevmiyorum.
Evet.
Tabii kişisel değil, tabii ki tanımıyoruz, etmiyoruz adamı ama oynattığı oyunu konuşuyoruz.
Özel hayatında efendi bir.
Ya tanımıyoruz, etmiyoruz.
<chuckles>
Belki çok mülayim, çok harika bir adamdır. Ama oynattığı oyun konusunda Portekizli teknik direktörün çok da memnun kalmıyorum. Nedense o sıçramayı yapamadı. Tottenham'da da yapamadı biliyorsun.
Evet.
Ya bir sıçrama noktasına geldi. O noktaya kadar getirdi ama o noktayı yapamadı işte. Yapanları görüyoruz. Klopp yaptı bunu. Guardiola zaten fazlasını yaptı. Ama Portekizli hoca Pochettino maalesef bunu yapamadı.
Pochettino. Chelsea ile önümüzdeki sene daha başarılı bir Pochettino izleyeceğiz bence. Bu sene bir geçiş yılı.
Hı hı.
Çünkü geçen sene devre arasında aslında birçok transfer yapıldı ve kendisinin yapmadığı transferlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Kulüp yönetiminin, sahiplerin, oradaki profesyonellerin görüp beğenip aldığı oyunculardı. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Önümüzdeki yıl, yani bu yazın Chelsea yine belki 8-10 tane transfer yapacak ama hocanın oyun sistemine uygun oyuncular alacaklar.
Hı hı.
Veya devre arasında alabilirler. Yani Ocak transfer döneminde. Chelsea önümüzdeki sene şampiyonluk yarışında olabilir. Bu sene Şampiyonlar Ligi potasında olursa bence başarı. Çünkü gerçekten çehresi değişen bir Chelsea. Birçok oyuncu aldılar. Neredeyse 13-14 oyuncu aldılar. Çok da kolay değil.
Ben hocanın sistemine yavaş yavaş inanmaya başladığını düşünüyorum oyuncu topluluğunun. Dediğim gibi uzun vadede, orta vade demiyorum, uzun vadede şampiyonluk yarışına ortak olabilecek Chelsea izleyebiliriz. Bu kadro değil, biraz daha belki ekleme yapmak lazım. Özellikle hücum hattına, çünkü birkaç oyuncunun ayağına bakıyorlar. Hani Chelsea gibi takımlar biraz daha belki yelpaze geniş olmalı. Bu sene değil ama seneye ben daha iyi bir Chelsea izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani ilk dörtte şampiyonluğu zorlamasa da çok rahatlıkla yazılması gereken, yazılacak takımlardan birisinin Pochettino yönetiminde Chelsea olacağını önümüzdeki sene şimdiden söylüyorum.
İstersen Cole Palmer'da konuşalım biraz.
Evet.
Maçta çok enteresan bir görüntü vardı.
Komikti değil mi?
Çok komikti yani.
<chuckles>
Haaland'ın özellikle surat ifadesini gördükten sonra gülmeye başladım. Hemen anlatalım takip edemeyenler için. Cole Palmer Manchester City oyuncusuydu. Sezon başında, yani bu yaz transfer döneminde Guardiola takımda kalmasını istedi kendisinin. Daha fazla süre alacaksın diye. Fakat ben daha az oynayacağım bu takımda, daha çok oynayabileceğim bir takıma gitmek istiyorum diyerek takımdan ayrıldı Cole Palmer. Manchester City'den ayrıldı ki İngiltere'de yeni yıldız adaylarından bir tanesi kendisi.
Evet.
Ve Chelsea ile anlaştı. Kabus gibi bir başlangıç sezona. Fakat sonrasında toparlama ve en sonunda City ile oynanan 4-4'lük maçta Manchester City'li oyuncular bir araya gelmişler ve taktik konuşuyorlar. O sırada Cole Palmer da Chelsea formalı bir şekilde yanlarına gidiyor ve taktiklerini dinlemeye başlıyor. Sonra fark ediyorlar, Haaland fark ediyor durumu ve Haaland omzundan tuttuğu gibi, formasından tuttuğu gibi çekiyor kendisini ve bir surat ifadesi var. Gerçekten çok komik. Yani gülüyor, Haaland gülüyor.
Tabii.
Kahkahalarla gülüyor duruma. Çok enteresan, çok güzel bir görüntüydü. İyi bir oyuncu geliyor, çok iyi bir oyuncu geliyor. Gol de attı Manchester City'ye.
Evet.
Neler söylersin özellikle Cole Palmer hakkında? Yeni bir yıldız doğuyor diyebilir miyiz?
Katılıyorum. Yeni bir yıldız doğuyor. Zaten aslında City'de birazcık görmeye başlamıştık ama bence iyi bir kariyer yönetimi Ahmet abi.
Geçen sezon görüyorduk.
Yani az süre alacağı bir takımda, bu kadar üst düzey futbolcunun olduğu bir takımda hani sıradan demeyeyim ama az süreler alacağına Chelsea gibi takımlarda biraz daha böyle rekabet edebileceği bir takımlarda daha fazla süre almak çok daha mantıklı. İyi bir kariyer yönetimi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir kere ters bir çalım atabilen, sol ayağı, sağ ayağı çok kuvvetli bir oyuncu. Genç bir oyuncu ama yine de ben fiziksel direncini de çok iyi görüyorum. Çünkü neredeyse Pochettino birçok maçta onu oyundan hiç almıyor. Yani oyun aklı olarak Palmer'ı kullanıyor.
10 numara oynatıyor zaten.
Bence bu çok değerli. Yani bu genç yaşta bu sorumluluğu vermesi uzun vadede Chelsea'nin belki birçok zaferinde önemli rol alacaktır.
Bu maçtaki görüntü tabii çok komikti. Yani ben de maçta gördüm. Maçtan sonra da yani o anda biz canlı gördük tabii. Birçok yerde paylaşılmış. Zaten mizahi bir hareketti kendisinin yaptığını. Bayağı da dinledi böyle bir 7-8 saniye, 10 saniye.
Tabii dinledi ya. Bütün taktikleri gördü.
Sonra Haaland buradan gider misin dedi.
Hala ne yapıyorsun sen dedi.
İtti kendisi ama tabii oradaki o gülümseme vesaire. Yani bu kadar gergin bir maçta, yani gergin derken işte 4-4 nihayetinde belki de dünyanın en iyi takımına karşı bir rekabet ediyorsunuz. Diğer tarafta yine hani rekabet sadece eden Chelsea anlamında söylemiyorum. City de gergindi. Kazanmak istiyordu bu çünkü bu mücadeleyi ki bu maçtan sonra da önümüzdeki haftalarda inanılmaz zorlu maçları var. Zaten söylemiştik yayında. İşte United'da oynadılar, özür dilerim. Liverpool'la, Tottenham'la, Aston Villa gibi 4 haftanın içinde böyle bir fikstürü var. Yani çok gerginler. Orada kaybedecekleri puanlar belki zirveden edecek City'yi. Ona rağmen hani o anda o gülümsemeler, şakalaşmalar çok güzeldi. Futbolun duasına da ya da saha içindeki fair play'e de bence çok çok güzel bir kanıttı yani.
Gergin Manchester City'liler için sevindirici bir haberle devam edeceğiz şimdi. Manchester City sosyal medya hesabı üzerinden 3 kupayla tarihi başarı elde ettiği ve üst üste ikinci kez rekor gelir ve kar açıkladığı 2022-2003 sezonunun finansal raporunu hazırladı ki aynı raporu Bayern Münih de hazırladı ve açıkçası bu iki takımı gördükten sonra bizim takımlarımız ne yapıyor, borç batağında ne yapıyorlar diye açıkçası düşünmeden edemedim. Manchester City'nin raporunda kulüp önceki 12 aya göre 99.8 milyon sterlin artışla 712.8 milyon sterlin gelir elde etmişler. Ve 80.4 milyon sterlin kar bildirildi. Yani zarar da çıkartıyor bu şeyden ve 80.4 milyon sterlin karı kalıyor.
Evet.
Yani kardalar. Bayern Münih'e baktım. Bayern Münih'te yıllardır karda. O da 30 milyon, 35 milyon avro civarında bir kar var. Bu da önceki yılın rekoru. Bu arada Manchester City'ninki önceki yıl rekor kırmıştı 41.7 milyon sterlinle iki katına çıkardı. Yani para basıyor Manchester City.
Evet.
Neler söylersin özellikle bu duruma ve yavaş yavaş da Premier Lig'de de uçurum oluşmaya başladı maalesef.
Şimdi şöyle Ahmet abi, tabii spor kulüpleri yani çok büyük ekonomilere sahip, aslında büyük ekonomilerin yönetildiği kulüpler, özellikle Avrupa'da, Türkiye'de de zaten öyle ama Türkiye'ye girmeyelim hadi. Sadece City değil tabii, işte Chelsea'dir, Liverpool'dur, İngiltere'deki birçok kulüp neredeyse milyar dolar değerinde oyuncuları var. Bir kere şöyle bakmak lazım, satıyorlar. Oynattıkları, performans yükselttikleri oyuncuları satıyorlar. Mesela Palmer'ı niye City satıyor? Örnek veriyorum. Sene başında işte Cancelo'yu sattılar. Sene başında yine başka oyun aldıkları kadar bir kere satıyorlar. Veya aldıklarından daha fazlasını satıyorlar. Bunu geçiyorum. Zaten müthiş bir performans yükseltiyorlar. İngiliz kulüplerinin hepsi için söylüyorum bu arada. Yani orta alt seviye takımlar haricinde işte ilk 8'deki bütün kulüpler için söylüyorum. Altyapıdan oyuncu çıkarıyorlar. Mesela şimdi Önümüzdeki hafta belki konuşuruz. Şu anda City'de altyapıdan çıkan ve yavaş yavaş ilk 11'e giren oyuncular var.
Hı hı.
Görüyorsundur. Şimdi bunları birkaç sene içinde, örnek veriyorum, bunu oyuna adapte ettikten sonra kimi satacaktır orada sence? Rodri'yi. Kime satabilir? Madrid'e mesela.
Ya da Barcelona'ya.
Değil mi? Ya da Barcelona'ya gibi. Şimdi hal böyleyken tabii ki kâr etmesi çok normal. Dünyanın her yerinde takip ediliyor. Şimdi ben bir futbol severim. Türkiye'de ABC takımını tutuyorum. Zaten bir şekilde kendi takımın formasını alıyorumdur. İngiltere'de hangi takımı almak istersin? Şu anda bir gönül vermek istesen alıp giyme, Haaland'ın formasını alıp giymek istersin veya Muhammed Salah. Hadi ben Muhammed Salah'ı almam da. Ha, Liverpool, <laughs> evet.
Liverpool'lu olduğun için.
Almam da mesela gidip Haaland'ı alıp giyerim ama mesela. Alman da böyle düşünüyor. Uzak Doğu'dan da böyle düşünüyor. Onun haricinde bir de şunu söylemek istiyorum. Çok iyi marketingleri var takımları ve müthiş pazarlıyorlar takımları.
Kesinlikle. Hı hı.
İşte bakıyorsun yazın Amerika'ya gidip turnuvaya katılıyorlar. Milyon dolarlar değil ama belki milyon dolarlar para kazanıyorlar.
Milyon dolar kazanıyorlar. Takım başı 30-35 milyon avro kazandıklarını okumuştum.
Şimdi mesela
Takım olarak. Yani şey değil, katılma parası olarak.
şimdi yani doğru yönetiliyorlar. Sene içinde evet belki çok ciddi maaş ödüyorlar. Bu ayrı konu ama ödediklerinden daha fazlasını kazanıyorlar ki bunu da dediğim gibi iyi marketing ve sportif başarıyı da tabii sürdürülebilir kılıyorlar ki en önemlisi bu zaten. Yani City daha bundan 5-6 sene önce İngiltere'de belki de hani birileri çıkıp desek ya City böyle 5-6 sene üstte şampiyon olacak, herhalde bayağı bir gülerlerdi size. Ama inanılmaz bir teknik direktör ve onun istediği oyuncular ekseninde bir takım ve satıyorlar, alıyorlar, satıyorlar, alıyorlar.
Ve de çok parası olan bir başkanları var açıkçası. <laughs> Yani Arap sermayesi.
Ama işte bazen para her şey değildir. Yani evet, yani öyle de bakmamak lazım. Yani Arap sermayesine sahip olan Fransa'da bir takım var mesela. Sürdüremedi mesela o başarı. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olamadı. Çıkamadı finale mesela ya da çıktı başarılı olamadı. Diğer tarafta sadece o mu var? İngiltere'de başka takımlarda yok mu? Dünyada yok mu? Mesela az önce Valencia dedin. Sahibi Çinli.
Çinli.
Neredeyse Çin'in yarısı onun.
Hı hı.
Ama bir sportif başarı yok. Onun yanında Perez'e bakıyorsun. Hani belki Çinli iş adamı kadar zengin olmasa da muhteşem.
Perez de çok zengin bu arada.
Hadi ama etrafında muhteşem bir futbol aklı profesyonellerle çalışıyor. Yani o yüzden Bayern Münih'in de kâr etmesi sürpriz değil.
Kesinlikle katılıyorum sana. Hı hı.
Almanya'yı silip süpürüyorlar zaten. Sadece Almanya'yı değil, dünyayı da silip süpürüyorlar. Çünkü bu kulüplerin dünyada taraftarları var. Çok fazla var ya. Yani bir örnek anlatabilir miyim kısaca?
Hı hı.
Çok böyle kısa. Bir ülkeden işte bir akrabamız geldi. Söylemeyeyim şimdi ülkeyi. Üzerinde Chelsea forması. Niye Chelsea forması giyiyorsun dedim. Yani sen Dinamo Kiev'lisin. Hadi diyeyim nereden geldiğini. Ukrayna'dan geldi. Dedi ki tamam güzel ama biz Dinamo Kiev'lilerin neredeyse hepsinin Chelsea forması var. Çünkü Chelsea'yi destekliyoruz İspanya İngiltere'de mesela.
İngiltere'de.
Şimdi bakıyorsun ne kadar forma satmışlardır ve orijinal.
Yani böyle bizimki gibi <laughs> gidip <laughs> başka yerlerden almamışlar. Bayağı orijinal, logolu, şuralarını falan kontrol ettim. Bayağı hatta dedim ki ya keşke bana da bir tane alıp gelseydin. Hani ben de giyerdim sevmesem de. O yüzden de çok normal, şaşırmıyorum yani bu kulüplerin kâr etmesine. Şaşırmamak lazım.
Bu haberle Premier Lig'i de bu haftalık sonlandıralım.